Sergi açılışı var. Açılışa gelecek Salonda herhalde bir şey alacak, bir şey bir şey. Halk eğitimin en üst katı. Tamam, hadi. Açılışı nereye? Ayarla işini gel Nuriye'ye de söyle.
Nasıl oyuncakçı dükkanı?
Ha? Evet.
Aferin.
Ha, öyle. Evet, benim köpekler, kediler.
Çok güzel olmuşlar.
Merkezimizin düzenlemiş olduğu yıl sonu sergimize hepiniz hoş geldiniz.
Değerli protokol, kıymetli misafirlerimiz, kıymetli basınımız, bir yedi Haziran Hayat Boyu Öğrenme Haftası'na istinaden yıl sonu sergi açılışımıza hepinize hoş geldiniz diyerek sizleri saygıyla selamlıyorum. Hayat Boyu Öğrenme Haftası'nda sergi düzenlememizin sebeplerinden biri el sanatlarına ve el emeklerinin önemine dikkat çekerek bu değerli mirası gelecek nesillere aktarmaktır. Ülkemizin zengin kültürel birikimi içerisinde el sanatlarının yeri her zaman özel olmuştur. Ve bu sergi bu değeri vurgulamak için önemli bir fırsat sunmaktadır. El sanatları insanların yaratıcılığını ifade ettiği, geleneksel ve kültürel köklere bağlı olan değerli eserlerdir. El emeği ve özveriyle üretilen her bir eser bir hikaye anlatır ve kültürümüzün derinliklerinden gelir. Pazaryeri Halk Eğitim Merkezi olarak bu yıl unutulmaya yüz tutmuş sanatsal kültürümüz olan yorgancılık, sepet örücülüğü, çömlekçilik ve bıçak yapımı kurslarını açarak bu değerleri gelecek nesillere aktarmayı misyon edindik. El sanatları toplumlar için birleştirici bir güçtür. Bu sanatlar aracılığıyla farklı kültürler arasında bir köprü kurulur ve insanlar arasındaki anlayış ve saygı artar.
Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, el sanatlarının önemini her zaman vurgulamış ve bu alanda çalışmalar yapılmasını teşvik etmiştir. Bu sözler, el sanatlarının kültürel mirasımızı koruma, geliştirme ve gelecek nesillere aktarma görevimiz olduğunu bizlere hatırlatmaktadır. Sergi düzenlememizin bir diğer sebebi de Halk Eğitim Merkezi kurumlarının önemine dikkat çekmektir. Halk Eğitim Merkezlerinde sadece el emeği ürünler oluşmamaktadır. Aynı zamanda halkımızın kendisini geliştirmek isteyebileceği her türlü kurslara yer vermektedir. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında eğitim ayında, Eylül ayından Haziran ayına kadar kurumumuzda toplam yüz dört kurs açılmış, bin sekiz yüz on üç kursiyere hizmet verilmiştir. Bu yıl kurumumuzca müzik alanından spor alanına kadar farklı kategorilerde kurslar açılarak öğrencilerimizin talepleri karşılık bulmuştur. Kurumumuzca kickbox, atletizm, tekvando kurslarıyla da çocuklarımıza hizmet etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Öğrencilerimizin spor alanında aldıkları ödüller onların geleceğin en iyi sporcuları olacağının işaretçisi olduğunu bizlere göstermiştir. İnşasında, inşasının temellerinde Halk Eğitim Merkezimizin payının olması bizleri gururlandırırken üstlendiğimiz misyonumuzun nedenli kutsal ve önemli olduğunu hatırlatmaktadır. Bu yıl üç farklı dersten D Y K kursu açtık. Öğrencilerimize girecekleri sınavlarda da başarılar diliyoruz. Halk Eğitim Merkezimizde aynı zamanda manevi dünyamıza yönelik kurslara da yer verdik. Kurumumuzda Elifba ve Kur'an-ı Kerim okumaya yönelik kurslar da açtık. Çocuklarımızın kaliteli vakit geçirmesi için onları geliştirecek satranç, resim, robotik kodlama, değerler eğitimi kurslarına da yıl boyunca yer verdik. Ayrıca bu eğitim öğretim yılında toplam on altı kişiye okuma yazma kursları açtık. Kurslara devam eden kursiyerlerimizin onu okuma yazma sertifikası almaya hak kazandılar. Halkımızdan isteğimiz, halk eğitim merkezlerinin bu nimetlerinden faydalanabilmeleri için kendilerine biraz zaman ayırmaları. Sergimizde sergilenen eserler, birlikte çalışmaktan memnun olduğum ve alanlarında bilgili, tecrübeli eğitimci ekibimin emeği ile sanatsever, becerikli kursiyerlerimizin ilgisiyle ortaya çıkmıştır. Onlara sizlerin huzurunuzda emekleri ve özge, özverili çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Sonuç olarak halkımızın taleplerini karşılayan her türlü kurslar toplumumuzun değerli bir parçasıdır. Bu değerlerin yaşatılması ve tüm topluma yayılması da halk eğitim merkezlerinin görevidir.
Sözlerime son verirken, bu kutsal görevimizi gerçekleştirirken işimizi kolaylaştırıp her zaman desteklerini bizden esirgemeyen başta Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüz ve siz değerli konuklar, hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Eğitim öğretim yılı içerisinde Pazaryeri Halk Eğitim Merkezi çalışmalarını içeren slide gösterimizle devam ediyoruz. İyi seyirler.
Var mı sevgili? Derin sularda inci tanesi aramaya cesaretin kaldıysa hala benle aşktan konuşmaya.
Abi bu işaret galiba abi.
Merhaba. Gel. Merhaba.
Bir oradan bir oraya
Emeklerinize sağlık. Teşekkür ederim hocam. Hangisini
Ellerinize sağlık.
Şu lacivertli kapı. O girişte mankenin üzerinde olan.
Abi bizim üretimimiz var. İnşallah sizin projenizde de
İnşallah.
biraz kurtaracağız abi.
Valilere
Yaklaşık bir on beş yirmi gün sürüyor hocam.
on beş yirmi. Bizim bu şey için Etsy'de satış için maliyeti ne? İş şey, e, sergici malzemeler.
Malzememiz dışarıdan geliyor. Ee, Rattan bambumuz dışarıdan geliyor. Bir kilosu beş yüz elli lira ama bir kilodan çok fazla ürün çıkartabiliyorsunuz. Evet.